Esselamu Aleyküm. Hayatımızda hiçbir şeyden mutlu olamıyoruz. Elhamdülillah muhtaç değiliz ama elimizdeki nimetler, her şey boş geliyor. İnsani duygularımız ölmüş, hiçbir şey yapmak istemiyoruz. Hep böyle bir isteksiziz, mutsuzuz, hayattan kopmuşuz, soğumuşuz. Efendim bir acayip haldeyiz. Yani mutsuzuz özetle, mutsuzuz. Mutluluk zikri diyoruz buna. Her gün 20 dakika. Mutlu olmamıza sebep olacak. Çok ufak şeylerden bile. Belki efendim hayatımızda gerçekten çok büyük değişiklikler olmasına sebep olacak. Ve üzerimizdeki o mutsuzluktan arınmamızı, kurtulmamızı sağlayacak. Günde 20 dakika ile. Çok çok zor bir şey değil. Tek bir zikir günde 20 dakika ile Allah'ın izniyle hüzünden, gamdan, kederden kurtulup mutlu olacağımız bir metottur, yöntemdir. Her gün 20 dakika yapacağız. Günün herhangi bir saatinde abdestli bir şekilde ama en önemlisi yalnız olacağız. O anda etrafımızda kimse olmayacak. Gözlerimizi kapatacağız. Cenab-ı Hakk'ı bir nur olarak düşüneceğiz. Cenab-ı Hakk'ın sonsuz güç ve kuvvetini, ondan başka ilah olmadığını düşünerek bu zikri yapacağız. Nefes alırken La ilahe illallah diyeceğiz. Derin bir nefes alacağız. Alırken La ilahe illallah. Nefesimizi tutacağız. Nefesimizi tutarken bir La ilahe illallah zikri daha yapacağız. Ve nefesimizi verirken iki defa La ilahe illallah zikri yapacağız. Toplamda bir nefes alma vermede 4 La ilahe illallah zikriyle. Nefes alırken La ilahe illallah diyoruz. Nefesimizi tutuyoruz, La ilahe illallah diyoruz. Ve nefesimizi verirken iki defa La ilahe illallah zikri yapıyoruz. 20 dakika boyunca bunu yapıyoruz. Gözümüz kapalı, Cenab-ı Hakk'ın nurunu düşünüyoruz. Cenab-ı Hakk'ın sonsuz kuvvetini, ondan başka ilah olmadığını düşünüyoruz. Ona teslim olduğumuzu düşünüyoruz. 20 dakika her gün bunu yapın. 7. günden itibaren bu zikrin mucizesine şahit olacaksınız. İnşallah gam, keder, yani hayatın sıkıntıları sizi bunaltmayacak ve her zaman mutlu olmayı, her zaman her durumda mutlu olabilmeyi bu zikir ile, Allah'ın izniyle inşallah sağlayacaksınız diyelim sevgili kardeşlerim. Vesselam.